Metin istedi Bağdat Caddesi'ne çıkmak. Hadi bakalım gel dedim, Bağdat Caddesi'ne çıkalım. Annemin yavrusu. Hadi bakalım. Bağdat Caddesi'ne çok çıkmak istedi. Hadi çocuğumun gönlü olsun dedim. Hadi kimisi bir yanık bir şey yaptı. Koktu yanık yanık. Mısır mı patlattılar, ne yaptılar? Metin. Selamun aleyküm. Selam olsun can dostlarımıza, yeryüzündeki bütün kardeşlerimize. Ne var Metin? Oo, oo. Sen krala mı kızıyorsun babaanne? Ha? Krala mı kızıyorsun? <laughs> Metin, kuzum. Gelsene kral. Kral gelmiyor. Hayret. Kralı mı çağırıyorsun Metin gelsin diye? Metin'in Bağdat Caddesi. Bağdat Caddesi'nde yürüyüş yapıyor. Kralımız, yakışıklı kralımız işte. Kralımız, yakışıklı kralım. Babaannenin yavrusu, kuzum, annem, annem. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Aynaları var her yerinde. Kral gelmeyince Metin de Bağdat Caddesi'nin yürüyüşünden vazgeçti. Yavrum, yavrum, kuzum. Ay yavrularım, kuzularım. Odaban kardeşler. Odaban kardeşler. Annem. <laughs> Odaban kardeşler benim yavrularım. Metin, ne? Kuzum. Çıkacaksın mı? Ha? Çıkacağım mı? Açayım kapıyı. Gel. Gel açayım kapıyı. Babaannenin yavrusu. Babaannenin yakışıklısı. Babaannenin. Benim güzel oğlum. Cennet bahçem. Horhom kuyruklum benim. Metin. Anne, anne, anne. <laughs> Odaban kardeşler. Asansörün sesini duydu Metin kaçıyor. Odaban kardeşler. Benim yavrularım odaban kardeşler. Bu çocuk böyle yatıyor rahatsız. Kralımız rahatsız. Oyuncağı alayım. Hah, gel kral oyna. Gel babaanne gel. Hadi gel oyna gel. Gel kuzum hadi gel. Gel hadi gel. Gel. Gel kral gel gel. Hadi kuzum gel. Annem annem bak. Maşallah. Heh, geldi hele şükür. Heh, heh.
Hadi bakayım. Benim yavrularım, benim kuzularım, benim masum çocuklarım. Odaban kardeşler bunlar. Bunlar odaban kardeşler. Kralımız küçük. 7-8 aylık. Metin 5 yaşında. Metin ağır abi. Kuzum çok güzelsin sen, çok güzelsin. Simsiyah zeytin. Karnının altında beyazları var. Bakalım görünecek mi? Heh. Çok güzel, çok yakışıklı bir çocuk. Kralım yavrum. Babaanne. Metin'imiz oyuncaklarını, yatağını kralla paylaşıyor yavrum. Ah, hiç kıskanmadı. Ona abilik yapıyor. Yavrum benim. Yavrum. Masum çocuklar. Sizler odabanları adamların sizin hesabınızı Rabbim soracak onlara. Sizin mobilleriniz onların boyunlarına dolansın inşallah. Maşallah maşallah ne güzel oynuyor kralım. Gece oynuyor da böyle gündüzün görmemiştim bak. Metin gel kardeşin yanına beraber oynayın hadi. Yavrum. O kadar güzel ki, o kadar güzel ki. O kadar güzel gözleri var ki maşallah. Metin gel kardeşini oynasana. Kralım, babaannem, benim güzel oğlum. Ha benim yavrum, ha benim yaralı yavrum. Badileri düzeldi, bu sefer bağırsaklarından hastalandı yavrum. Yavrum. Ah Metin abi de geldi. Oh. Aferin oğluma bak. Ha? Ha? Benim oğlumun. Ha? Metin 5 yaşında. Kral 8 aylık. Daha yaşında değil. Küçük de rahatsız, karnı şiş. Kralımız 5 yaşında abi. Gerçekten de abilik yapıyor maşallah krala. Kralımıza abilik yapıyor maşallah. Allah nazardan saklasın. Metinimiz çok güzel abilik yapıyor krala. Kralımız sade Ayhan babasına kendini sevdiriyor. Cihan amcaya, babaanneye kendini sevdirmiyor. <clears throat> Çocuklarla ilgilenmek lazım. Önüne getirip koyacak, oynayacak. Koyduk orada kirişte öyle duruyor. Gece gece oynuyordu. Kral duyuyordum sesini. Metin ve Sokak Çocukların kanalına abone olun. Diğer kanallara da abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Yorumlarınız çok değerli. Yorumları ihmal etmeyelim.
Bizler Allah rızası için sokak çocuklarını besliyoruz. Sizler de bizlere Allah rızası için destek olun. Abone olun, beğeni yapın ve yorumlar yapın. Yorumlarınız tüm yeryüzündeki kitleye ulaşıyor. Bizleri bütün yeryüzündeki bütün kitlelere ulaştırın. Ne için? Allah rızası için. Çünkü bizler Allah rızası için besliyoruz çocukları. Sizler de bizlere Allah rızası için destek olun. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Ne kadar güzel, nazlı nazlı yattı da oynuyor benim yavrum. Güzel oğlum, kralım benim. Babaannenin yakışıklısı. Çok güzel, böyle bir yakından çekeyim gözlerini. O kadar güzel gözleri var ki maşallah. Tamam korkma babaannem, korkma. Yanaşınca kaçacak. Kral, Metin, annem. Bak kral geldi maşallah. İlk önce kral geldi. Peşinden de Metin geldi. İşte kral ya, nereye gitse Metin onu takip ediyor. Maşallah kralımıza. Yavrum. Otobanın orta yerinde üstünden arabalar geçer vaziyette bulduğunu Ayhan. Patileri otobana yapışmış ve yanmış. O vaziyette kralımızı buldu. Ve tedavi ettik onu 15 gün. Hamdolsun şifa veren Rabbim düzeldi. Ve babası onu aldı, iş yerine getirdi. İş yeri çok müsaitti. Orada şöyle çok geniş olduğu için istediği hareketi yapıyordu, davranıyordu. Şimdi eve gelince Metin ev kültürüyle büyüdüğü için Metin kuralları biliyor. Kral bir yaramaz yapınca Metin krala bakıyor, bana bakıyor, yaptığı yaramazlığa bakıyor. O kadar güzel ki böyle bayağı bir abilik yapıyor ona. Yani yapma bunları der gibi bakıyor ona. Kuzum. Öyle. Öyle. Aynen. Aman kral güzel oynuyor maşallah. Hadi oyna bir tane. Hadi babaanne. Ha babaanne, babaanne. Hah. Abisi yattı, o da yattı. Hah. Metin yaşından dolayı uyuyor. Kral da rahatsız, ondan dolayı uyuyor. Uyanıyorlar. Bir beşin arkasına gezip oynuyorlar. Tekrar gelip gene uyuyorlar. Kral, babaannem, yakışıklı oğlum. He? Sana Metin abi abilik mi yapıyor? Seni koruyor mu? He? Metin'imiz de burada. Kralımız burada. Heh.
Kuzum. Heh. Gene girdi koltuğun altına saklandı. Selamun aleyküm. Selametle kalalım. Rabbime emanet olalım. Görüşmek üzere inşallah Teala.